Tuttum. Hiç üzmedim anneme. Çok özledim babacığım seni. Bazen ağlayasım geldi. Ama tuttum kendimi.
Ayrılmak zorunda kaldığımız için çok üzgünüm kızım.
Bu korkunç hatayı yaptıran da, ailemi kendi bataklığına çeken de o köle parçası.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun ve Hira'nın yakınlaşması yine Yekta'nın dönüşüyle imkansız bir hal alacak, Sahra babasının dönmesine oldukça sevinecek, ama Hira ve Orhun buna pek de memnun kalmayacak, Orhun Yekta'nın Sahra ve Hira'yı alıp gitmesine karşı çıkacak, Hira Yekta'nın başına gelenlerle bu sefer asla Yekta'ya güvenmeyecek, Yekta Hira'ya karşı gerçek yüzünü bu saatten sonra gösterecek, öte yandan Afife ise Yekta'nın Hira'yı alıp gitmesi için ona yardımcı olacak, Yekta'nın Afife'ye güvenmekten başka çaresi kalmayacak, Afife ve Zerrin bu sefer Defne ve Orhun'un birlikteliğine ilk adımlarını atması için elinden geleni yapacak, Aziz büyük bir bilinmezliğe sürüklenecek, Elif'e olan aşkı aslında onun her şeyi baştan değiştirmesine neden olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.